Evet öğretmenlerim, tekrar merhaba. Geldik öğretim stratejileri ünitemize. Aslında bu da kuramlar ve modeller ünitesinin içerisinde ayrı bir başlık olarak düşünebilirsiniz arkadaşlarım. Ve öğretim stratejilerinden her yıl beklediğimiz soru adedi bir soru olarak gelecek arkadaşlarım ki YouTube'da zaten detaylı bir şekilde kanalımızda bu konuda da detaylı bilgiler vermiştim. Şimdi kısa hap bilgilerini şöyle sınavda bulabileceğiniz noktalarını şöyle bir konuşmuş olalım arkadaşlarım. Bir kere şunu unutmayacaksınız. Sunuş ve buluş yoluyla öğretim stratejisinin ikisi de bilişsel ekole, araştırma inceleme yoluyla öğretim stratejisi ise yapılandırmacı ekole dayanmaktadır arkadaşlarım. O yüzden diyorum ki biz sunuş yolu ve buluş yoluyla iki öğretim stratejisinin ikisinde de öğrencilere nesnel bilgi odaklı eğitim veririz arkadaşlarım. Araştırma inceleme yoluyla öğretim stratejisinde de öğrencilerimizin tamamen öznel bilgi odaklı bir süreç geçirmelerini istiyoruz arkadaşlarım. Yani Türkiye'nin 7 bölgesi vardır şeklinde bir cümle kurarız. Bak, nesnel bilgi sunuş olur. Türkiye'nin 7 bölgeden oluştuğunu çocuğa keşfettiririz. Tamamen nesnel bilgi bakın buluş yolu olur. Türkiye'deki su kirliliğini önleyebilmek amacıyla neler yapılabilir diye bir problem durum üzerinden çalışma yaptırırsak da o zaman da araştırma inceleme olur. Peki nasıl bir mantıkla ilerleyeceğiz? Bakın arkadaşlarım. Burada şunu unutmayacaksınız. Sunuş yoluyla öğretim stratejisinde öğretmen bir konudaki nesnel bilgileri, yani unutmuyorsunuz arkadaşlarım, temel kavram, ilke ve genellemeleri, ilke ve genellemeleri arkadaşlarım kime? Öğrencilere. Ne yapmasıdır arkadaşlarım? Dikkat edin, açıklaması. Kendisini de kullanırsak arkadaşlarım ne diyebiliriz? Sunmasıdır güzel arkadaşlarım. O zaman sunuş yoluyla öğretim stratejisinde şunu bileceksiniz. Bir konudaki temel kavram, ilke, genellemeleri öğretmen öğrencilere sunacak arkadaşlarım. Bu noktada şu bizim için önemli. Biz öğrencilerimize tamamen tümden gelimsel bir yolla, yani ne demek istiyorum? Bütünden parçaya doğru gidecek şekilde arkadaşlarım bilgileri öğrencilere sunarız. Bu noktada öğretmen tamamen arkadaşlarım aktif bir süreç yaşar. Ama öğrenci anlamlı öğrenme gerçekleştirmesi durumundan dolayı bu stratejide pasif kabul edilemez arkadaşlarım. O yüzden öğrencinin görevine de yarı aktif bir rol oynar deriz arkadaşlarım. Yani ne demek istiyorum? Öğretmen tümden gelimsel bir bakış açısıyla Öğrencilere bilgileri açıklar, aktarır, sunar ve sonrasında arkadaşlarım öğrenci süreçte yapılan soru cevap etkinliklerine ya da örnek verme çalışmalarına ya da kavram haritası oluşturma etkinliklerine katılır ki o yüzden sadece pasif bir dinleyici değil, öğrenci süreçte merkezde değil ama bir şekilde yarı aktif hale gelerek anlamlı öğrenir diyebiliyoruz arkadaşlarım. O zaman demek ki sonuçta öğretmenin merkezinde bilgiler açıklanır. Daha sonra da öğrencinin katılımıyla öğrencinin o konuyu anlamlı öğrenmesi istenir arkadaşlarım. Unutmuyorsunuz. Yani öğretmen ile öğrenci arasında bu stratejide yoğun bir etkileşimin yaşandığını görüyoruz. Bu yoğun etkileşimden dolayı öğrencinin ezberlemediğini, anlamlı olduğunu öğrendiğini görüyoruz. Bu noktada şunu unutmayacaksınız arkadaşlarım. 5 aşamadan oluşan bu stratejinin ana kurgusunda bakın ne var? Tam bir tümden gelimsel bakış açısı. Öğretmen öncelikle temel kavramları açıklar. Yani önce konunun en genel bütününü, genel felsefesini verir. İkinci aşamada öğretmen tamamen öğrencilere alt kavramları ve özellikleri açıklar. Özellikleri açıklar. Çok önemli bir detay. Yani bu ana başlığın alt başlıklarını ve özelliklerini vermeye çalışır arkadaşlarım. Üçüncü aşamada da konuyla ilgili bol bol çocuklara örnek verir arkadaşlarım. Ve öğretmen bu noktada yapacağı bütün işlemi bitirir. Bakın öğretmenin aktif olduğu yer burası. Şimdi sıkı dur. Eğer burada bitirseydim öğrenciyi pasif tutmak durumunda kalacaktım. Ne yapıyoruz peki arkadaşlarım? Dördüncü aşamada öğrenci öğrendiği kavramları kendince açıklar. Yani artık kavrama basamağına geçer. Buraya kadar hep bilgi düzeyinde bilgi sahibi oldu. Artık bunu kendince açıklamaya başladığı andan itibaren bize anlamlı öğrendiğini gösterecek arkadaşlarım. Ve son aşamada da arkadaşlar unutmuyorsunuz, konuyla ilgili farklı örnekler verir ve bize adam akıllı anlamlı öğrendiğini göstermiş olur. İşte sunuş yoluyla öğretim stratejisinde temel aşamaları bunlar arkadaşlarım. Şunu unutmuyorsun, sunuş yolunda öğrenci asla pasif kalamaz. Mutlaka anlamlı öğrendiğini hissettirebilmek için bir şekilde çalışma yapmaya katılmalı ya da etkinliklere katılmalıdır arkadaşlarım. Sunuşun temel ana mantığı bu. Şimdi dikkat edin öğretmenlerim. Buluş yoluyla öğretim stratejisinde ise nedir mantık arkadaşlarım? Burada öğrencinin arkadaşlarım bir iş yapmasını istiyoruz. Peki nasıl? Öğrencinin arkadaşlarım bir konunun temel kavram, ilke ve genellemelerini, temel kavram, ilke ve genellemelerini arkadaşlarım dikkat edin, keşfetmesi Bu bilgilere ulaşması ya da bu bilgileri kendilerince bulmasıdır diyoruz arkadaşlarım. Yani buluş yoluyla öğretim stratejisinde bir konunun temel kavram, ilke ve genellemelerini bulan, keşfeden, bu ilke ve genellemelere ulaşan kim olacak diyoruz arkadaşlarım. Dikkat edin, öğrenci olacak. O zaman bu stratejide bizim ana kurgumuz şu olmalı arkadaşlarım. Tamamen öğrenci aktif ve merkezde olmalı. Özellikle aktif olmasından bir bilgi çıkacak. Öğrenci buluşta sezgisel düşünme becerisini kullanarak arkadaşlarım bir buluşu gerçekleştirecek. Öğretmenin ise bu sistemi arkadaşlarım asla unutmuyorsunuz. Rehberlik rolünü oynayarak dahil olmasını bekliyoruz. Yani öğretmen de bu süreçte çocuklarına rehberlik rolünü oynayacak. Yani rehber olacak arkadaşlarım. Peki bu rehberliği nasıl yapar Gazi Hocam derseniz, öğrencilerine sorular sorar ve onlara yönlendirici ipuçları verir arkadaşlarım. Soruları ve ipuçları yardımıyla arkadaşlarım, hatta şöyle diyelim, ipuçlarının da en önemli arkadaşlarım durumu örnekler olsun. Örnekleri ve soruları yardımıyla rehberlik yapar. Öğrenci de sezgisel düşünme becerisini kullanarak öğrenme gerçekleştirir. O zaman dikkat edin. Biz sunuş yoluyla, buluş yoluyla öğretim stratejisinde aman arkadaşlarım unutmuyorsunuz. Örneklerden genellemeye, yani parçadan bütüne ulaştığımız için tümevarımsal bir yolun kullanıldığını söyleyebilirim. Aman dikkat edin. Sunuş yolunda biz soyutlamadan, soyut kavramlardan somut örneklere, buluş yolunda ise somut örneklerden soyut kavramlara ulaşacağımız bir sistemle hareket ediyoruz arkadaşlarım. Peki dikkat edin. Buluş yoluyla öğretim stratejisinin aşamalarında ne var peki Gazi Hocam derseniz, onun aşamaları da şu şekilde ilerleyecek. İlk aşamada arkadaşlarım öğretmen konuyla ilgili örnekler verecek. Öğretmen konuyla ilgili buldurmak istediği konuyla ilgili örnekler verdiğinde öğrenci bu örnekleri anlamaya çalışacak. Anlamaya ya da tanımaya çalışacak. Öğretmen örnekleri verip çocuklar bu örnekleri anlamaya çalıştığı anda üçüncü aşamada öğretmen öğrencilerine buldurmak istediği kavramla ilgili ek örnekler verecek. İşte bunların hepsi sezdirme amaçlıdır arkadaşlarım. Ek örnekleri verdikten sonra öğretmen bir de konuyla ilgisi olmayan zıt örnekler verecek. Dikkat edin, zıt örneklerden kastım ne? O konuyla ilgisi olmayan, öğrencinin zihninde bilişsel dengesizlik yaşatabileceği öğretmen zıt örnekler verecek. Beşinci aşamada öğrenci verilen bütün örnekleri karşılaştıracak.
Bütün örnekleri, hatta çözümleme diyoruz arkadaşlarım buna biz, karşılaştıracak, benzerlik farklılık bulacak, analiz edecek, yani çözümlemesini yapacak. Öğrenci örnekleri karşılaştırırken öğretmen çocuklara buldurmak istediği kavramla ilgili yönlendirici sorular soracak arkadaşlarım. Yönlendirici sorular. Bakın bu çok önemli bir detay. Bu yönlendirici soruları yardımıyla dikkat ediyorsunuz. Öğrenci keşfi gerçekleştirecek ya da buluşu gerçekleştirir diyelim. Ya da kavramı bulur diyelim arkadaşlarım. Kavramı bulur. Kavramı bulur, kavramı keşfeder. Ve aslında buluş burada bitmiş oluyor arkadaşlarım. Çünkü keşif gerçekleşti. Peki ne olacak Gazi Hocam derseniz, son aşamada da öğrenci bulmuş olduğu kavramla ilgili ya da ilke ve genelleme ile ilgili farklı örnekler vererek bize anlamlı öğrendiğini gerçekleştirir. Bakın aynı sunuştaki gibi burada da yoğun bir etkileşim var. Ama öğretmen soru ve örneklerle rehberlik yapacak. Öğrenci de bu soru ve örnekler yardımıyla bir nesnel bilgiyi bulacak ve keşfedecek arkadaşlarım. İşte buluşunda ana hatlarıyla bütün detayları bu arkadaşlarım. Ama unutma, ikisi de bilişsel ekole dayanıyor. İkisi de var olan kesin net bilgiler üzerinde çalışma yaptırıyor. Su 100 santigrat derecede kaynar dersem sunuş, bunu soru ve örnekler üzerinden keşfettirirsem ne olur bu bilgiyi? Buluş olacak arkadaşlarım. Unutmuyorsunuz. İki stratejinin ayrıntısı bu. Peki geldim araştırma incelemeye. Araştırma inceleme yoluyla öğretim stratejisinde arkadaşlarım ana kurgumuz ne peki? Burada arkadaşlarım öğretmenin hazırlayıp sunduğu, öğretmenin hazırladığı ve sunduğu bir problem senaryosu olacak. Şimdi dikkat edin. Aynı proje temelli öğrenmedeki gibi ilk olması gereken niteliğinin kazanıma uygun, en önemli olması gereken niteliğin ise içeriğinde birden fazla çözümü barındıran bir problem senaryosu. Ama unutma, hazırlayan ve sunan kim olacak? Öğretmen. Öğretmen bu problem senaryosunu sunduktan sonra öğrencilerse arkadaşlarım bilimsel süreç basamaklarını kullanarak, arkadaşlarım dikkat edin, kendilerine özgü, zaten öznel bilgi dedik farkındaysanız, kendilerine özgü anahtar kelimeyi veriyorum. Dikkat edin. Çözüm yolları üretecekler arkadaşlarım. Çözüm yolları üretmesi.
Şimdi öğretmenlerim burada şu ayrıntıyı hemen konuşalım. Şimdi biz proje temelli öğrenmede de öğrencilerin bir günlük yaşam problemi üzerine çalışma yaptığını gördük. Bir problem senaryosunu alıp bilimsel çalışmalar yaptığını gördük. Aradaki fark ne Gazi Hocam derseniz, biz projede öğrencimize bir gündelik hayatın problemi üzerine çalışma yaptırıp somut ve yaratıcı bir ürün ortaya koyduruyoruz. Ama araştırma incelemede öğrencilerimizin bilimsel çalışmalar yaparak bir problemle ilgili soyut çözüm yolları ürettiğini görüyoruz. Yani çözüm yolu ortaya koyarsa bir çocuk bilimsel yolla araştırma inceleme, eğer arkadaşlarım somut ve yaratıcı bir ürün ortaya koyarsa bilimsel çalışma yaparak bir sorun üzerinde, o zaman da proje temelli öğrenmeyi kullandığını görüyoruz. Aradaki fark bu, sakın unutma. Ve diyorum ki canlar size, bu süreçte öğrenciler arkadaşlarım bütün zihinsel becerilerini kullanırlar. Aynı projedeki gibi. Yine arkadaşlarım hem sınıf içinde hem de sınıf dışında mutlaka uygulama yaparlar. Unutmadan söyleyeyim. Sunuş yolu ve buluş yoluyla öğretim stratejilerinin ikisi de daha çok arkadaşlarım sınıf içinde kullanımı yeterli olan stratejilerdir. Ama araştırma incelemede mutlaka sınıfın dışına da çıkmak gerekir arkadaşlarım. Ve öğrenci hem tümden gelimsel bir düşünme yolunu hem de tüme varımsal bir düşünme yolunu, yani her ikisini de istediği oranda kullanarak arkadaşlarım bir problemi çözebiliyor canlar. İşte araştırma incelemenin de temel mantığı bu. O zaman unutmuyorsun, bir problemi çözebilmek için kullandığımız bir stratejidir araştırma inceleme yolu. Peki nasıl aşamaları var? Hani dedim ya, bilimsel süreç basamaklarını kullanarak 7 aşamadan oluşan bir sistemi vardır arkadaşlarım bu stratejinin ve nasıl olur bakın. Bilimsel süreç basamaklarının ilk aşamasında önce öğrenciler kendilerine verilen senaryodan o problemi mutlaka hissetmeli. Yani senaryoyu okuyarak, senaryoyu takip ederek bir problemin var olduğunun farkına varmalı. Fark ettikten, hissettikten sonra ikinci aşamada problemi arkadaşlarım bir güzel tanımlamalı. Yani problemin tanımını yapmalı arkadaşlarım. Ben de böyle bir süreç, yani böyle bir problemi çözmem gerekiyor diyebilmeli. Üçüncü aşamada dikkat edin arkadaşlarım, tanımladığı problemle ilgili öğrenciler deli gibi veri toplamalı. Veri ve bilgi. Yani o problemin neden olabileceği konusunda literatürü tarayarak arkadaşlarım ya da işte veriler toplayarak, gözlemler yaparak bir sürü veri ve bilgi elde etmeli. Bu elde ettiği bilgilerle problemin çözümü için arkadaşlarım ortaya geçici düşünceler koymalı. Yani hipotezler, hipotez üretmeli arkadaşlarım öğrencilerimiz. Hipotez üretmeli. Hipotez ne demek?
Doğruluğu henüz ispatlanmamış, kanıtlanmamış, denence, varsayım ya da geçici çözüm yolu diyoruz arkadaşlarım. Dikkat edin, hipotezi ürettikten sonra öğrenciler hipotezle ilgili veri toplayıp arkadaşlarım bir yöntem bulmalı. Çünkü onu test etmem lazım. Onu test edecek bir yöntem buluyorum arkadaşlarım. 6. aşamada ne yapıyorum? Evet, o bulmuş olduğum yöntemle hipotezi bir güzel test ediyorum öğretmenlerim. Dikkat edin, önemli. Eğer hipotezim yanlış çıkarsa dördüncü aşamaya geri dönüyorum. Eğer hipotezim yanlış çıkarsa dördüncü aşamaya dönüyorum. Eğer hipotezimi test edip doğrulamışsam da neye ulaşıyorum arkadaşlarım? Çözüme ulaşmış oluyorum. Ve aynı projedeki gibi araştırma incelemede de mutlaka o sürecin bir raporunu hazırlayıp öğretmenime sunuyorum arkadaşlar. İşte bu da bilimsel süreç basamaklarının arkadaşlarım temel ana kurgusu. Şöyle özetle sizlerle ne yapmaya çalıştık? Sunuş, buluş ve araştırma inceleme yoluyla öğretim stratejilerinin de sınavda karşımıza gelebilecek temel detay ve ayrıntılarını konuşmuş olduk arkadaşlarım. Öğretim yöntemleriyle sürecimize devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.